Kardeşlerim, evde bayram namazını nasıl kılarız? Bayram namazı iki rekattan oluşan bir vacip namaz. Hanefi fıkhına göre. İlk rekat ve ikinci rekat içerisinde okunuş dualarını şöyle kısa kısa inşallah anlayabileceğimiz şekilde sizlere anlatmak istiyorum. Evvela bayram namazına niyet edilir. Niyet ettim üzerime vacip olan Ramazan bayramı namazını kılmaya ya da Kurban bayramı namazı kılıyorsan üzerime vacip olan Kurban bayramı namazını kılmaya diye niyet edilir. Sonra tekbir alınır ve eller bağlanır. Ondan sonra Sübhaneke duasını okuruz. Niyet ettik, Allahu Ekber dedik. Sübhaneke e, duasını okuruz. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebareke esmuk ve teala cedduk ve la ilahe gayruk dedikten sonra, bak Sübhaneke okuduktan sonra tıpkı kardeşlerim iftitah tekbiri getirir gibi üç defa e, eller kulak hizasına kaldırılarak sonra yana salmak suretiyle tekbir alınır. Sübhaneke'yi okuduktan sonra Allahu Ekber dedik, saldık. Allahu Ekber dedik, ikinci tekbir yine saldık. Sonra üçüncü tekbir Allahu Ekber, üçüncü tekbir aldıktan sonra aşağı salmıyoruz. Göbek hizasından bağlıyoruz. Sonra Eûzü Besmele çekiyoruz. Fatiha ve bir sure okuyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Sonra bir sure. İnna a'taynâkel kevser fesalli li rabbike venhar inne şâni'eke huvel ebter dedik kardeşim. Sonra ne yapıyoruz? Rükûya gidiyoruz. Allahu Ekber. Rükûya eğildik. Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim. Ondan sonra Semiyallahu limen hamide. Rabbena lekel hamd. Secde. Allahu Ekber. Secdeye kapandık. Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala. Allahu Ekber. Doğruluyoruz. İkinci secde. Allahu Ekber. Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala. Sonra ikinci rekata kalkıyoruz. Tekbir alıp Allahu Ekber. Kalktık kardeşlerim. Besmele çekiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ondan sonra Fatiha okuyoruz. Fatiha suresi ve bir Zammi sure. Ee, sevgili kardeşlerim. Ee, Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Kul huvallahu ahad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad dedik kardeşlerim. Sonra eller bağlı ya, Fatiha okuduk, sureyi okuduk, Zamm-ı suremizi. Rükûya eğilmeden önce ilk başta yaptığımız gibi kardeşler üç defa tekbir alacağız yine aynı şekilde. Eller bağlı, Fatiha-i Şerife okuduk. Bir tane namaz suresi okuduk. Ondan sonra eller bağlı, Fatiha okuduk, sureyi okuduk. Allahu Ekber birinci tekbir saldık aşağı. Allahu Ekber ikinci tekbir saldık aşağı. Allahu Ekber üçüncü tekbir saldık aşağı. Dördüncü tekbirde rüküye Allahu Ekber rüküye eğildik. Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim. Sonra Semiallahu limen hamide rükudan doğrulduk. Rabbena lekel hamd. Sonra secde iki defa. Allahu Ekber secdeye kapandık. Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala. Allahu Ekber ara oturuş. İkinci secde Allahu Ekber. Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala. Sonra tahiyyat için oturuyoruz. Allahu Ekber oturduk. Ettehiyyatü salli barik Rabbena Rabbena firli okuyoruz. Ve sağa sola selam verip namazımızı tamamlıyoruz. Değil mi? Ta- okuyalım, bereket olsun tahiyyatı da. Ettehiyyatu lillahi ve salavatu ve tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun Mecid. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Selamu aleyküm ve rahmetullah. Selamu aleyküm ve rahmetullah dedik, namazı bitirdik. Namazdan sonra müezzinin e, refakatinde cemaat hep beraber üç defa teşrik tekbiri getiriyoruz. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Cemaat bu tekbirleri okurken imam da hutbeyi okumak üzere minbere çıkar, merdivenlere ve hutbeyi okur. Daha sonra da dua edilir, tekbirler getirilir ve bayramlaşılır. Sevgili kardeşlerim, kıymetli dostlarım. Tabi bu bayram namazını cemaatle kılacağımız için imam, benim aynen bu anlattığım şekilde, okuduğum şekilde imam efendiler, hocalar zaten namazı kıldıran kişi bu duaları, sureleri okuyor. Cemaat ne yapıyor? Normal namaz kılar gibi hocam. Tekbirleri alıyor, Subhanekesini okuyor ama Fatiha ve Zammi sureyi kardeşlerim, sadece Fatiha ve Zammi sureyi imam okuyor, cemaat dinliyor. Diğer bütün rükû ve secde, secde tesbihlerimizi ve tahiyyat dualarını herkes okuyor. Kendi normal namazlarımızda, cemaatle namazda okuduğumuz gibi bu şekilde namazlarımızı, bayram namazımızı kılıyoruz. Allah'ım kabul etsin inşallah. Ee, Allah Teala nice güzel bayramlara eriştirsin diye biz de size dua ediyoruz. Allah'a emanet olun, esen kalın. Bayram namazını kimler kılar, kimler kılamaz? Yani bayram namazını kılmak kimlere bir mükellefiyeti vardır? Bu sorunun cevabını inşallah e, bu sohbetimizde, bu dersimizde sizlerle paylaşacağım. Değerli kardeşlerim, e, bayram namazının hükmü İslam alimleri içerisinde, İslam alemi içerisinde farklı yorum ve farklı mezheplere göre farklılık göstermekte. Hanefi mezhebine göre, Hanefi fıkhına göre kardeşlerim bayram namazı vacip olan bir ibadet.
Şafii mezhebine göre ise bayram namazı kılmak sünneti müekkede olarak kabul edilebilir. Şafii mezhebinde sünnet, Hanefi mezhebinde vaciptir. Peki kardeşlerim, bayram namazını kimler kılabilir? Bayram namazı Müslümanlar arasında kardeşliğin pekiştirilmesinde en önemli ibadetler arasında yer alır. Bundan dolayı kardeşlerim, ehemmiyeti, önemi çok büyüktür. Kardeşlik, komşuluk, aidiyet duygusunu insana benimsetir. Dikkat edin, böyle küçük çocuklar bile bayram namazına gitmek isterler. Bayramlıklarını giyer insanlar böyle güzel bir şekilde bayram sabahı camilere koşarlar, mescitlere koşarlar. Allah Allah, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Kardeşlerim, bayram namazı işte bu bakımdan çok önemli. Çoluk, çocuk, böyle genç, yaşlı, herkes camilere koşar, namazlarını kılar, sonra bayramlaşılır. İnsanlar musafaha eder, şöyle bir sarılır, bir bayramını kutlar. Bunlar çok güzel şeyler. Kardeşlerim, peki bayram namazı kimler kılar, kimler kılamaz? İşte bu sorunun da cevabı kaynaklara baktığımızda şöyle geçiyor. İslam dinine göre buluğ çağına ermiş, akıl baliğ olmuş, mükellef olan, akıl ve ruh sağlığı yerinde olan her Müslüman erkek bayram namazı kılabilir. Kadınlar için bir zorunluluğu yoktur. Ama erkeklere Hanefi fıkhında, Hanefi mezhebine göre vaciptir. Şafii fıkhına, Şafii mezhebine göre de sünneti müekkettir. Sünneti müekkede kardeşlerim. Demek ki neymiş? Ee, akıl baliğ olmuş, ergenlik çağına erişmiş, buluğ çağına ermiş, mükellef olan yani. Akıl ve ruh sağlığı yerinde olan her Müslüman erkek bayram namazını kılabilir. Ve camilerde cemaatle kılınır. Cemaatle kılma şansı, camilere gitme şansı olmadığı zamanlarda evinizde cemaat yaparak kılabilirsiniz. Cemaatle kıldıracak birisi yoksa o zaman kendi başınıza da kılabilirsiniz. E bana gösterecek birisi yok, ben tek başıma da kılamam diyenler kardeşlerim, vacip ve e, sünnet bir mezheplere göre farklılıkları olan bir ibadettir. Allah'a dua eder, Allah'a e, iltica eder. Bir an önce ya Rabbi camilere, mescitlere kavuşmayı nasip et diye ve camilerde, mescitlerde zaten cemaatle kılındığı zaman hem de kolay bir şekilde Müslümanlar bu namazlarını eda edebiliyorlar. Evet, demek ki bayram namazı akıl baliğ olmuş bütün mümin erkeklere, akıl ve ruh sağlığı yerinde olan Müslüman erkeklere kardeşlerim vaciptir Hanefi mezhebinde, Şafii mezhebinde ise sünnettir. Bu şekilde bu sorumuzun cevabını açıklamış olduk. Sizleri Rabbime emanet ediyorum. Esen kalın.